Merhaba kardeşlerim. Ben Hakan. Burası da Hakanthrall. Düşük sistemli oyunlar serimize devam ediyoruz. Ama bu sefer bomba gibi bir liste var elimde. Bu zamana kadar izlediğiniz bütün düşük sistem videolarını unutun. Hiç görmediğiniz müthiş oyunlar ile geldim size. Sizi bekletmeden oyunlarımıza geçelim. Beyler, size zahmet olmazsa bir like, bir abone. Yani olmasan da sıkıntı yok ama olursan da beni memnun etmiş olursun. Hadi geçelim oyunlara. İlk oyunumuz A Story About My Uncle. Oyun birinci şahıs macera oyunu beyler. iki bin on dört yapımı bir oyun kendisi. Şimdi yönettiğimiz karakter amcasını arayan birisi. Bir eldiveni var. Bu karakterin ee, kanca gibi böyle değişik bir şey. Bizim elimiz ayağımız bu. Yani bu eldiven bizim her şeyimiz. Oyun parkur mantığı gibi. Hikaye üzerine kurulmuş böyle keşif oyunu gibi. Me- merak uyandırıyor evet. Yani yaratıklar var ancak dövüş mekaniği yok. Farklı çeşitlerle onları alt etmemiz gerekiyor. Yani mantığı basit. İlgi çekiyor. Sisteminizi hiç yormaz. Gayet denenebilir bir oyun. Gayet mantıklı bir oyun yani. Şimdi sıradaki oyunumuza geçelim. Hydrophobia. Bu oyunumuzda üçüncü şahıs aksiyon macera oyunu. Hikayesi şöyle. Gelecekte yüzen bir şehir üzerinde düşmanlar ile savaşıyor. Onları durduruyor ve gemiyi kurtarıyoruz. Oyunun teması su üzerinde. Evet, değişik. Bu da ilgi çekici. Çevreyle ve suyla etkileşim ön planda beyler. Oyun bazı stratejiler ile ilerliyor. Cam kırma, hortum patlatma, işte patlayıcı kullanma gibi. Yani çok sürmez, yedi sekiz saatlik bir oyun. Karakteri ve hikayeyi dibine kadar yaşamak istiyorsanız deneyebilirsiniz. O yönden gerçekten güzel tasarlanmış. Şimdi bir diğer oyunumuza geçelim. The Saboteur, yani sabotaj. Beyler, oyun açık dünya oyunu. Çok değişik bir ortam ve hikayeye sahip. Nazi işgali altındaki Paris şehrindeyiz. Biz İrlandalı araba yarış pilotuyuz ve amacımız kişisel intikam. Oyunda iki tür var. İster gizli gizli işlerimizi halledebiliriz, istersek de açıktan açıktan bodoslama hallederiz. Bize kalmış. Ama çatışmalar da kaçınılmaz olur öyle. Assassin's Creed gibi yani tırmanma fizikleri falan var. Güzel.
Yani Paris'i Nazi işgalinden kurtarmaya çalışıyorsunuz. Güzel ya. Gerçekten bir şans verilmeli. Değişik bir G T A türü gibi bir şey denilebilir. Şimdi sıradaki oyunumuz Deadfall Adventure. Ama bu oyunun konusu hazine arıyoruz. Sayısız bulmacalar böyle. Beyin fırtınaları istiyor. Hep böyle antik kentler, eski yapıların içindeyiz. Atmosferi çok keyifli. Mısır gibi yerlere gidiyoruz böyle. Mumyalar falan var. Savaşlarımız, çeşitli silahlarımız var. Ha bir de yine Naziler var. Onlarla da savaşıyoruz. Ne alaka diyorsunuz? Evet ama öyle yine varlar. Güzel, heyecanlı bir oyun. Yani deneyin derim. Çok keyifli. Sisteme göre gerçekten bayağı iyi bir oyun. Güzel yani. Sonraki oyunumuz Crash Team five Undercover. Beyler bu oyunda kaçmıyor, aksine kovalıyoruz. Bu oyunda polisiz ve otoyol suç çetelerine sızıyoruz. Bir sürü görev var. Sivil basit bir polis, polis arabasından başlayıp en iyi resmi polis arabasına yükselen bir oyun serüveni. Oyun görev tabanlı. Yani güzel. Şans verilebilir. Polis olmak da farklı tabii yani. Denenebilir. Sıradaki oyunumuz Volvo The Game. Volvo yani mantığı basit ama gerçekten gerçekçi bir oyun. Yani yeni arabaların hepsi Volvo. Bir on tane falan bir araba var. Hepsi Volvo. Yarışlar var birkaç çeşit. Pistler var. Pistler gerçek hayattaki pistlere uyarlanmış. Yani gerçeğin aynısı hemen hemen. Fizik motoru da güzel. Arabaları tanıtmak için yapılmış bir oyun aslında ama güzel yani. Grafikleri falan, iç mekanları, arabanın içi falan gayet güzel. Denenebilir yani bir keyif için. Açayım, gireyim, yarışayım, kapışayım. Olabilir.
Şimdi sıradaki oyunumuza geçelim. Clive Barker's Jericho. Bu oyun birinci şahıs nişancı oyunu beyler. Doğaüstü bir korku ve aksiyonun dibine vuruyoruz. Konumuz şu. Jericho ekibi adlı doğaüstü güçlere sahip elit askerlerden oluşan bir timle farklı çağlardan gelen dehşet verici varlıklara karşı savaşıyorsunuz. Oyunun en güzel yanı bu yedi kişilik timden istediğini istediğin an kontrol edebiliyor ve her birinin kendine özel olan yeteneklerini kullanabiliyorsunuz. Oyun korku oyunu gibi gerilim dolu. Yani bu heyecanın içinde akıllı stratejiler yaparak ilerlediğimiz kıyak bir oyun. Şans verin derim ya. Pişman olmazsınız. Güzel bir oyun. Bir sonraki oyunumuza geçelim. Cold Fear. Beyler, Cold Fear. Bu oyun Resident Evil'e çok benziyor. Üçüncü şahıs hayatta kalma ve korku oyunu. Hikayemiz ee, Amerika Birleşik Devletleri sahil güvenlik subayı olan Tom Hansen olarak terk edilmiş bir Rus balıkçı gemisinden ee, olağanüstü bir olayları araştırıyoruz. O gemiye gidiyoruz. Gemide zombi gibi yaratıklar, böyle mutantlar var. Değişik değişik düşmanlar var. Onlarla savaşıyoruz. Yani kasvetli bir ortamı var. Gerer adamı. Gerçekten iyi bir korku oyunu kendisi. Yani gece oynamayın. Gerçekten böyle sizi titretecek bir oyun. Anlık gelen düşmanlar falan. Güzel bir oyun yani. Tavsiye ederim bunu da. Sıradaki oyunumuz Velvet Assassin. Beyler, bu oyun gizlilik odaklı üçüncü şahıs aksiyon oyunu. Avrupa'da geçen karanlık ve ciddi atmosferli görevlerle dolu bir oyun. Oyunda gizlilik esas beyler. Açık çatışmadan kaçınmalıyız. Oyunda morfin modu var. O çok hoşuma gitti. Tam böyle kritik anda yavaşlatıp sessizce öldürüp yolumuza devam ediyoruz. Oyun yavaş ilerliyor. Sabırlı olmamız gerekiyor. Yani gizlilik mekaniği, morfin modu, işte kadın ajan konsepti. Güzel yani. Bunu da tavsiye ediyorum. Denenebilir yani. Zaman ayırıp oynayabileceğiniz oyunlardan bir tanesi.
Sıradaki ve son oyunumuz gelsin. Enclave. Beyler bu oyun, bu oyunun en iyi tarafı şu. Işığın tarafı mı yoksa karanlığın tarafı mı? Seçeceğin taraf senaryoyu değiştirir. İki farklı senaryomuz var. Şimdi şöyle. İyi taraf ve kötü taraf. İyi taraf için şövalyeler, elf okçular ve büyücüler. Kötü taraf için de orklar, goblinler ve iblis benzeri yaratıklar. Her karakterin kendine has stili var. Ok, yay, büyü harici yakın dövüş oyunu. Silah ve zırhı geliştirebiliyorsunuz. Altın toplayarak da yeni ekipmanlar temin edebiliyoruz. Görevler bitmiyor. Haritada ilerle ilerle. Boss fight'ları bitir. Güzel yani. Kamerada ister üçüncü şahıs, ister birinci şahıs. Bu özellik de bayağı iyi. Tavsiyemdir bu oyunda, denenebilir. Benim canım kardeşlerim, videomuz burada son buluyor. Ama böyle piyasada olmayan ve düşük sistemlerin kaldırdığı oyunların devamı gelecek. Takipte kalın, desteklerinizi esirgemeyin. Kendinize de çok çok iyi bakın. Hadi eyvallah.